Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çarşamba günündeyiz. Normalde galiba güncelleme kısımları kaç gün önce geldi. Hangi gün geldi hatırlamıyorum. Ya pazartesi ya salı günü geldi. Ben biraz geç çekmiş olacağım bu videoyu ama dediğim gibi stajdan dolayı bu ara belli bir süre biraz yoğun olacağım. O yüzden zaman bulduğum zaman bu güncellemeleri ne gelecekse sizlere aktarmaya çalışacağım. Geç olsa bile illaki işinize yarayacağını düşünüyorum bazı şeylerin. Zaten buradan da takip edersiniz muhtemelen ama yine de ben de üstünden geçmek istiyorum açıkçası. Neyse, uzatmayalım. Konumuz dediğim gibi bu güncelleme meseleleri. Güncelleme değil, event meselesi aslında. İkinci yıl dönümü eventleri ve yeni karakterler aslında. Valara, Moradin ve exclusive seçebileceğimiz karakterler gelecek biliyorsunuz. Bunların sıralaması yayınlandı ve de Astral şartlardan elde edeceğimiz bir karakter, bedava herkesin alabileceği event'e katılan diye düşünebilirsiniz. Şuradan başlayalım. From Ashes to Ashes bir şey etkinliği, Gear Raid dönme etkinliği. Gear Raid, normaldeki Gear'ların çıkma oranlarından biraz daha yüksek oranlara sahip olarak çıkacaklarmış Gear'lar. Ama bu oranlar nerede şu an bilmiyorum. Şu an sadece daha güçlü gear'lar elde etmek için bu event'i getirdiklerini söylemişler burada. Event Shop'ta zaten buradan bahsetmiştik. Şu iki tanesi zaten exclusive artifact'ler. Bu da sadece Tactician mıydı ismi? Tactician klasına, yani geri gelecek klasta kullanabileceğiniz bir artifact olacak. Onun dışında shop'ta 3 tane şeyimiz olacak. Her shop'ta gelen. Bir tanesi chat box, chat kutusu. Avatar border'ı. Avatar border'ı mıydı bunların? İşte şuradaki şeyler işte. Avatar ve avatar border'ı olarak geçiyor. Bunlar gelecek. Zaten bunların hepsini alacağız belki. Onun dışında Ancient Summon'ın kristal şartları. Bunları alıp işte 2-3 tane Ancient Kristal elde ederiz. Onun dışında 10 tane herhalde olur bu. 10 tane mavi summon ve Astral'in şartları olacak shop'ta. Astral'i buradan elde edeceğiz zaten. Onun dışında dediğim gibi ne zaman gelecekleri de yayınlandı. Burada zaten görebiliyoruz. Arka tarafta Cyrus galiba bu. <laughs> Cyrus'la birlikte gelecekmiş gibi düşünebilirsiniz. Çok bir önemi yok zaten. Moradin Limited'ın yanına Epic olarak da Cyrus eklemişler galiba. Cyrus'a benzettim ben, en azından öyle söyleyeyim.
Cyrus ne ya? Aatrox. Cyrus ne alaka? Çok özür diliyorum. Aatrox bu epik karakter var ya, şeyli. Ona benzettim. Deimos da olabilir gerçi, bilmiyorum. Emin değilim. Bu sadece benim benzetme şeyim. Çok önemli değil zaten epik karakter veya herhangi bir karakter olması. Önemli olan kısım Morrigan'ın limited karakterimizin gelecek olması. 200 summon'da garanti olarak gelecek. Aynı zamanda 20x'te drop'u olacak. Yeni gelen bu 20x'lerin drop rate'inin güncellenmesiyle illaki Morrigan'ı almaya çalışabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Ne zaman gelecek? Ayın 17'sinde gelmiş olacak bizlere. 5 günlük bir süresi olacak alabilmemizin. 17'si 2 hafta yok. 7 ekleyince şu an 9'undayız. Yani bir hafta sonra diyebiliriz ya. Bir hafta sonra Perşembe günü. Yani bu Perşembe değil, diğer Perşembe gelmiş olacak bize. Zaten 14'ünde çoğu event başlayacak. Devam edelim. Ingrid ve Valara bannerlarımız var. Yine aynı haftanın hafta sonu şeyinde 17'sinde Perşembe oluyor. 18 Cuma, 19 Cumartesi. Cumartesi ve Pazar, Pazartesi günleri Ancient, Cumartesi Pazar da olabilir. Ancient'tan Ingrid Valara banner'ımız var. Çoğu insan bu banner'da artık elindeki Ancient'ları açacak. Çünkü Ingrid biliyorsunuz oyunda kilit bir karakterlerden birisi. Valara'da Morrigan'ın bir bond skin'ine sahip olacak. İkisini aldığınızda birbirlerine bond sağlayacaklar. O yüzden Valara da önemli açıkçası. Ben de bu banner'da summonlarımı açacağım. Onun dışında bu arada bu Ancient'tan bahsetmişken şundan da bahsetmek istiyorum. Bu hafta biliyorsunuz Ardea Ymret banner'ımız var. Burada Ingrid işte banner'ını da açmak mı yoksa Ardea Ymret banner'ını da açmak mı? İki banner da çok harika banner'lar. Size öyle söyleyebilirim. Ymret de çok önemli. Ardea da çok önemli. Özellikle Ardea bu Malrik'in illüzyon odasında çok önemli. Her stage'de kullanılma potansiyeli var. O yüzden Ardea'nız yoksa ve pitiniz uzaksa bence biraz Ardea'yı açmak için summon açabilirsiniz. Olur da eğer pitiniz patlarsa ama sizin için üzücü olur. Benim fikrim eğer Ingrid'iniz de yoksa. En iyi senaryo tabii ki işte az bir summon'la Ardea'yı elde edip bu hafta diğer hafta pitinizi patlatıp Ingrid'i almak olabilir. Burada dediğim gibi aslında Ymret de güzel bir karakter ama buradaki sıkıntı şu: Ymret Lord olmamasına rağmen Unnamed karakter faction'ların yani Unnamed faction'dan dolayı Lord sayılıyor. Yani pitinizi, Ancient pitinizi sıfırlıyor. Biliyorsunuz Ancient'larda karakter, yani normal Legendary'lerin pitisi olmaz. Sadece Lord Legendary'lerin pitisi olur. O yüzden bu aslında iyi bir şey değil bunların Lord pitisi olarak sıfırlanması. Ama bu karar size kalmış. Benim ne desem boş cidden bu iki summon, iki banner hakkında. İkisi de çok değerli bannerlar. Sizin hesabınızın durumuna göre değişecek. Bazı hesaplar için Ingrid'den bile daha önemli olabilir Arda'ya şu an. Mesela eğer bende Arda'ya A3 olmasaydı, yani A5 yapabilme potansiyelim olmasaydı ben muhtemelen Arda'ya banner'ında açıp Ymret'i almaya çalışıyor olabilirdim. Ama şu anlık Ingrid banner'ında bütün her şeyimi harcayacağım. Olur da başka bir karakter çıkarsa artık yapacak bir şey yok ama şansımızı Ingrid banner'ında deneyeceğiz diyebiliriz. Çok da konudan uzaklaşmadan devam edelim. Ancient'ta kalmıştık. Sonrasındaki yine Ancient'ımızın olduğu hafta, yani Morrigan'ın geldiği hafta görüyorsunuz. Morrigan'la birlikte aslında bir banner'ımız daha var. Bunlar da Elovin, Malvira. Bu karakterler de çok iyi karakterler. Oyun bütün iyi karakterleri aynı haftaya sığdırmış diyebiliriz. İşte Morrigan aynı hafta. Allah'tan Ingrid ve Valara Ancient'ta olan karakterler de mavi summonlarımızı biraz dengeli kullanabileceğiz. Ben açıkçası zaten exclusive seçim şeyi ayın sonunda gelecek. 31 ile işte 2'si 3'ü arası olması lazım yanlış bilmiyorsam. Göreceğiz şimdi zaten alt tarafta. O yüzden bu banner'da açıp Malvira'yı almak istiyorum. Elovin'i A5 yapma şansım da var. Ben mavi summonları burada biraz kullanacağım. Şimdiden söyleyeyim sizlere. Malvira'yı almak istiyorum dediğim gibi. Onun dışında Morrigan'da da alacağız. Morrigan'ı alacağız. Bakalım. Sonrasındaki ayın 31'i ile ayın 4'ü, yani diğer ayın 4'ü arasında da biliyorsunuz ki exclusive karakterlerin, yani limited karakterleri kendimiz seçerek banner olarak getireceğiz kendi hesabımıza. Bu şu an oyundaki en değerli event olacak. Öyle söyleyebiliriz. Çünkü geçmişte Kigiri'yi kaçıranlar olsun, ne bileyim Kong iki kere geldi ama belki kaçıran vardır. Dio Chan olabilir. Kigiri'si olup Dio Chan'ı almayan olabilir. Bunlar çok değerli şeyler. Buradan kendimiz eskiden çıkmış olan Morrigan haricinde bütün limited'lardan kendimize banner seçeceğiz. Çoğu insan Kigiri'yi seçecek muhtemelen dediğim gibi ama hesaptan hesaba göre değişir. Ben mesela Kigiri seçmeyeceğim. Dediğim gibi daha önce de bahsettim bu durumdan. Çünkü benim Kigiri'm zaten A5 hali hazırda. Reset Book'u da Kigiri'ye basmayacağım. Çünkü ondan önce gidip Lust'a basmam gerekiyor. O zamana kadar da elimdeki summonları sadece Kigiri'nin bir tane daha reset book alma ihtimaline karşı bekletemem. Bu yüzden Kigiri için açmayacağım ben. Sizler de bu kıyaslamayı kendiniz için yapabilirsiniz. Ama şunu söylemek lazım ki Kigiri şu an oyunu kıran karakter cidden. Bunu işte Pretus için söyledik, Wukong için söyledik. Ama şu an Kigiri hala çok ayrı bir yerde. Bunu da size şöyle göstermiş olayım. Direkt Abyss sıralamasına girerseniz zaten dünya sıralamasına Kigiri'nin hasarını buradan görebiliyorsunuz. Wukong'la bir arasında 60K fark var. Burada daha fazla. Yani normal bir karakter olduğunu söyleyemeyiz Kigiri'nin. O yüzden Kigiri'yi almak şu an oyunda çok değerli. A3'e kadar kesinlikle basılması lazım. A5 size kalmış çünkü A5'te şöyle bir olayı var Kigiri'nin. A3'ü dediğim gibi hasar da veriyor her türlü size. A3'e kadar. Ya A3'e kadar değil, A1'e aslında hasar vermiyor ama A3 ile birlikte aslında asıl hasarını kazanıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Sonraki kısımlarda burada bir penetration'ımız var. Bu yine işimize yarıyor tabii ki ama A5'i bize aslında damage olarak bir şey etkilemiyor. Sadece buradaki nerede? Şuradaki %25 şans olayı var. Neredeydi o? Neyse buradan bakalım. Burada Sweeping Strike ve Ember Strike'ın gidip gelme özelliği var. Hangi pasifinde de hatırlamıyorum. Şuradan bir bakmam lazım. Ha şu. Swallow Counter zaten buraya da eklemişler. Normalde bu %25 şansla gerçekleşiyor. Gittiğinde geri dönerek ikinci bir hasarı var bu şeyin. Alan hasarı oluyor bu. %25 şansı aslında %100'e çıkarıyor A5'i. En büyük hasar dediğim gibi A3'te alıyorsunuz. Tabii A5 yapmanızın da size çok fazla getirisi var ama aciliyet olarak baktığınız zaman A3'ü çok daha önemli A5'ine göre diyebiliriz yani. Ama A5'te tabii ki çok değerli bir karakter, çok değerli bir Awaken diyebiliriz. Dedikten sonra neyimiz var? Yeni skinlerimiz var. Moridin'in ve Valara'nın, bunlar zaten para verilerek alınacak kostümler. Deimos ve Elovin'in kostümleri var. Deimos'un ki zaten görevleri yaparak elde edeceğiz. Elovin'inki de geçen seneki kostüm eventine katıldıysanız bu skin voucher şeyini elde ettiyseniz alabileceksiniz. Yeni hesapsanız bu sizde yoktur muhtemelen ama yine de hatırlıyorsanız veya elinizde varsa envanter kısmından kontrol edebilirsiniz.
Yine görevleri yaptığımızda Death Knight Stone kostümü elde edecekmişiz. Bu da ayrı bir ufak bir şey. Astral'den bahsettik zaten, elde edeceğiz bunu. Onun dışında alt tarafa eventleri eklemişler. Bunlar zaten şu an gelen eventler. Burayı geçiyorum. Sign-in'in devamı olacakmış. Buralarda summonlar var. Şurada ikinci fazında ayın 28'inde başlayacak şekilde bir ne bu? Keystone. Bu Malrik'in Hall'unda kullanacağımız Keystone. O da işimize yarar. Karakterimizin yani hesabımızın bir sene boyunca ne yaptığını hakkında bir şeyi var. Kutlama şeyi. Treasure Hunt, Abyssal Derby, burada at yarışı <laughs> yapacağız. Geldiğinde zaten inceleriz. Onun dışında bildiğimiz eventler var burada. Ve Shard Exchange gelecek. Elimizdeki şu fazlalık olan shardları takas edebileceğiz. Kutu karşılığı. Kutudan da artık şansımıza ne çıkarsa onları almış olacağız. Başka bir de şeyin sonunda galiba buranın sonunda Reset Book'un herkese verileceği hakkında bir info vardı. Başka da bir şeyimiz yok. Aynen öyle. Ayın 14'ünde oyuna girdiğinizde zaten posta kutunuzda bir tane Reset Book olacak. Bu Reset Book'u hemen kullanmamızı öneririm. Eğer çok acil bir karakterde işte bir şeyiniz yoksa veya işte dediğim gibi Limited'larda böyle özel bir şeyiniz yoksa elinizde tutmanız sizin için çok daha iyi olur. Çünkü ileride oyunda ilerledikçe, yani günler ilerledikçe lazım oluyor illaki. Mesela şu an dediğim gibi ben de şu an iki tane reset book olsa gider hem Kigiri'ye basarım hem Lust'a basarım. Kigiri'yi gider kendi banner'ımı seçtiğim şeyde Kigiri seçer. Elimdeki summonlarla A5 yapmaya çalışırım. Kalan Soulstone'ları işte Diaochan olur, başka karakterler olur. Bunlara dağıtırım. Bu şekilde yapmak çünkü daha iyi olur. En azından kesin alabileceğimiz bazı durumlar var bu karakterler hakkında. Ama şu anlık öyle bir şeyimiz yok. Elimizdeki gelecek olan Reset Book'un da nereye gideceği belli. Lust'a gideceğiz. Lust'a basacağız. Eskiden Lust oyundaki en değerli şampiyondu. Kigiri ve Wukong gelmeden önce hasar için buna ihtiyacımız vardı ama şu an oyundaki yeri çok düştü açıkçası. Bende de zaten kopyası yoktu bu karakterin. Sadece Soulstone'lar vardı. A3'e kadar basmıştım Soulstone'larla. Bunları geri almak istiyorum. Böyle durumlar.
Başka söyleyecek bir şeyim. Malri'nin şeyinde şu an hala Keystone'um yok çünkü run atmıyorum. Elimde enerji de kalmadı. Gelenlerin hepsini zaten videoda sizlere gösterdim. Bir enerji satın alımı yapmam lazım artık mağazadan. Elmasımı da biraz o yönde kullanmaya başlayacağım. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.